Bu videomuzda sizlere yöresel bir lezzet olan ciğer için bir mekan önerisinde bulunacağız. Kadıköy'de yer alan Mersinli Ciğerci Ahmet, közde ciğerleriyle harika bir enfes lezzet sunuyor. Biz de kendimizce bunu yorumladık. Bura Ciğerci Hamzaoğulları'ymış. Yoksa Mersinli Ahmet Usta mı? <laughs> Nere burası?
Ciğerci, Mersinli Ciğerci Ahmet Usta.
Ciğer denilince ben. Böyle şişte gelmesini seviyorum Serdar. Aslına uygun yapıyorsun her şeyi. Çok güzel. Güzel görünüyor. Rotasız ilerleyince bence böyle güzel oluyormuş. Hadi yiyelim. Közde olan her şey güzeldir bence. En sevdiğim bu ekmek. Yağlı ve soslu olması. Bakalım. Güzel mi?
Lezzetli.
Afiyet olsun.